Merhaba arkadaşlar. Bugün Şiş'le beraber Minecraft oynuyoruz. Biraz odun toplamıştım, pardon. Şiş, şiş görmüyor. Ay, biraz daha odun toplayayım. O değildi ama neyse. Kırıyorum şu an odunları arkadaşlar.
Beş saniye daha geçecek. Dokuz dakika geçebilir.
Arkadaşlar şimdi yirmi tane odun. Bir tane crafting table. Arkadaşlar yayınım biraz kısa sürebilir. Ama umarım beğenirsiniz. Şimdi bir tane balta, bir tane de kazma, biraz daha bir tane daha çubuk yapayım. Dört. Bir tane de kılıç yapalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şimdi crafting table'ımı kırayım. Arkada koyun vardı, onu bir ışkala yemek yapalım. Yemek yok mu? Yemek. Koyun. Sen yiyeceğim. üç yüz altmış. Şurada biraz da domuz var. On, tam on tane çıktı arkadaşlar. Taş. Şu anda taş devre alabileceğim. Arkadaşlar aniden bitebilir yanlışlıkla. Ama lütfen videoyu beğenin.
Şu taraftan gideyim. Bu çiçekler de ne kadar uzunmuş ya. Ay düşüyordum. Ee, burada zombi var arkadaşlar, ben gitmeyeyim. En azından yanıyor. Bir tane odun bir tane odun alayım, tekne yapayım, şöyle uçayım. Unutmuşum. Bir tane mod indir. Birkaç tane mod indirdik ve ağacı kırdı da hepsi geliyor diye bir mod vardı. Size söylemeyi unuttum arkadaşlar. Şimdi bir tane tekne yapıp gideceğim. Arkadaşlar bu arada videolar da gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abimin de kanalı var. Onda video yok. Ama birkaç saat sonra o da video çekebilir. Bilmiyorum, istediği zaman çekebilir. Onun kanalına abone olun. Benim kanalıma da. Tamam. Arkadaşlar şimdi şöyle gideyim. Şeyler bulalım inşallah. Nether portalı, batık gemi, Çalışıyor tapınağı.
Kaza yapıyordum. Oradan geçebilir miyim acaba ya? Geçe, geçebilirim herhalde. Bak kaza yaptım. Niye bu kadar kötüleştim? Küçük diye gördüm. Tamam. Arkadaşlar bir dakika bir şey yapmak zorunda kaldım, özür dilerim. Baştan size bir şey söyleyemedim. Bir tane koyun görürseniz bana yarın koyun yatak yap. Ne? En iyisi uyumak bence, çünkü bu ne? İnşallah creeper yoktur. Ay pardon. Neyse bir şey olmaz. Şimdi şöyle. Ha, arkadaşlar! Pembe koyun buldum. Küçük bebek. Arkadaşlar ben öldüm. Arkadaşlar nasıl bulduğumu bilmiyorum ama pembe koyun buldum gerçekten. Şaka yapmıyorum. Durun arkadaşlar, ne? Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Arkadaşlar videoyu yani birazdan bitireceğim. Bir anda aniden yanlışlıkla çıkabilirim. Video bitecek yani. Çok az kaldı. Birazdan video bitirme kararı aldı. Şimdi şuradan. Evet arkadaşlar burada bitiriyorum videoyu. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.